Ve mayoz 2 sonucu oluşan spermatitlerin hareket ve döllenme yeteneği yoktur arkadaşlar. Daha sonra kuyruk özelliğini kazanıyorlar. Onun da sebebi testislerden sonra epididimise geçecek. Dikkat. Ondan sonra da vas deferansa geçecek zaten. Ve epididimis. Spermatitler seminifer tüpçüklerden epididimise geçer. Arkadaşlar burada yaklaşık 20 gün kadar kalıyor. Sonra burada olgunlaşır ve hareket yeteneği kazanır. Bazı kaynaklar yanlış olarak döllenme yeteneği de diyorlar ama dediğim gibi yanlış. Hatta burada belirttim. Döllenme yeteneğini ancak dişi üreme sisteminin kimyasal ortamında elde ederler arkadaşlar. Epididimiste tekrar söylüyorum, sadece hareket özelliği kazanırlar. Yani o kuyrukları oluşuyor. Hareket edebilmeleri için spermlerin. Sonra arkadaşlar nereye geçiyor? Epididimis vas deferans kanalına açılıyor. Sperm buraya geçecek ve burada da yaklaşık 30 gün kadar kalıyor. Sonra diyor ki vas deferans kanalına gelen sperm burada salgı bezlerinden gelen salgılarla birleşir. Ve arkadaşlar vas deferans kanalı idrar kesesi üzerinden dolanarak spermleri üretraya taşır. Hatırlıyor musunuz? Birleşmişti idrar kesesi ile vas deferans kanalı birleşmiş. Buradan üretraya açılmış diyoruz. Ama dediğim gibi farklı farklı zamanlarda dışarı atılıyor. Ve arkadaşlar testislerde hareketli spermlerin oluşması yaklaşık olarak 66-75 gün civarı diyorlar. Yani yaklaşık olarak böyle söylüyoruz. Bu sürede oluşuyor diyoruz hareketli spermlerin üretilmesi, oluşması. Ve sonra yardımcı bezlere geçeceğiz. Yardımcı bezler arkadaşlar bilmemiz gereken prostat bezi, Cowper bezi ve seminal kesecik denilen bezlerin salgıladığı sıvıya seminal sıvı denir. Şimdi dikkat arkadaşlar, eğer mesela tüp bebek tedavilerinde spermlerin döllenme yeteneği olup olmadığına bakmak için örnek alıyorlar baba adayından. Aldıkları örnek sperm değildir, semen örneğidir. Yani semenin içinde hem yardımcı bezlerin oluşturduğu seminal sıvı var hem de sperm var arkadaşlar. O yüzden şöyle mesela aklımızda kalsın, 1 mililitre semende yaklaşık 120 milyon sperm bulunuyor. Tamam mı? Yaklaşık diye söylüyoruz. Seminal sıvının görevleri ise arkadaşlar, Spermlerin beslenmesini sağlar. Spermlere enerji kaynağı. Neden spermlerin enerjiye ihtiyacı var? Çünkü kuyrukları var. Hareket etmeleri ve yumurtaya ulaşmaları gerekiyor. Seminal sıvının içinde mesela fruktoz var. Bu onların beslenmesi için gerekli. Sonra ortamı kayganlaştırarak spermlerin hareketini kolaylaştırır. Bir diğeri de spermlerin bulunduğu asidik ortamın nötrleşmesini sağlar diyor. Sperm arkadaşlar üretradan geçiyordu. Üretrada idrar kalmış olabilir. İdrarın o asidik yapısını nötralize eder diyoruz. Notta da arkadaşlar ne demiş? Prostat bezi idrar kesesinin hemen dibinde üretrayı saran yapıdır. Sperm ve idrarın aynı anda çıkışını engeller. Ve eşey organı penis çiftleşme organıdır. Vas deferens'tan gelen spermler penis boyunca uzanan üretra ile dışarı atılır. Ayrıca farklı zamanda idrarın da atıldığı organdır. Şöyle bir sıralarsak, spermlerin oluşumundan dış ortama atılıncaya kadar izlediği yol, seminifer tüpçükleri ki bunlar testislerin içinde bulunuyordu. Sonra hareket özelliği kazanan yer, spermlerin kazandığı yer epididimiz. Sonra vas deferansa geçiyor. Sonra üretra, penis ve dış ortama atılıyor diyoruz. Bir spermin yapısına bakacak olursak, sperm baş, orta ve kamçı ya da kuyruk diye de geçen 3 kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi şöyle okla gösterdiğimiz bölgelere bakalım. Zaten şunun kuyruk olduğunu ya da kamçı da diyebilirsiniz, biliyorsunuz. Şu baş bölgesinde şu yapı arkadaşlar, kırmızıyla gösterdiğim bu yapı akrozom. Sonra şu büyük yapı çekirdek. Şu ise sentriyol. Orta bölümde bu uzun yapı ise bunlar da arkadaşlar mitokondriler. Şimdi bakalım ne diyor? Baş kısmında akrozom sindirim enzimleri içeren bir keseciktir diyor. Bu enzimler ile yumurta hücresinin içine girebilmek için yumurtanın dışındaki örtüyü eritir. Ki ileride göreceğiz arkadaşlar, yumurtanın dışındaki bu örtü zona pellucida.
Bu örtüyü eritmek için akrozom gerekli. Bunun içindeki enzimler gerekli. Çekirdek ise arkadaşlar biz mayozla oluşturmamış mıydık bu spermi? Dolayısıyla kromozom sayısı yarıya inmişti. Haploid kromozomludur diyoruz. O yüzden mesela insanda 23 kromozomlu olacak. Orta kısımda mitokondri var. Spermin hareketi için gerekli ATP enerjisini üretiyor. Bir de arkadaşlar baş kısmında dedik, orta kısmında ve kamçı kısmında ise yapısında mikrotübüller bulunur. Mikrotübüller hücre iskeletiydi. Bu da hareketi sağlar. Erkek üreme sisteminin hormonal kontrolüne bakalım. Hipofizden salgılanan FSH ve LH bir de testosteron hormonu ile kontrol edilir. Arkadaşlar bu hormonları endokrin sistemden de hatırlarsınız. Görevleri de oradakiyle aynı aslında. Açıp bakarsanız bir farklılık yok. Orada anlatılan ise burada da o. Sadece yapıları şimdi daha iyi göreceksiniz. FSH erkeklerde testisleri uyararak sperm oluşumunu yani spermatogenezi başlatıyor. LH ise erkeklerde testisleri uyararak Leydig hücrelerinden salgılanıyor. Testosteron hormonu salgılıyor. Erkeklerde diye başladım çünkü hem FSH hem LH hipofiz bezinden salgılanıyordu. Dişilerde de görevi var, erkeklerde de görevi var. Ama şimdi biz erkeklerdeki görevine bakacağız. Bir de testosteron hormonu salgılıyor arkadaşlar. Spermlerin oluşmasını sağlar. Bir de erkeklere özgü ikincil eşey karakterlerin ortaya çıkmasını sağlardı. İşte sakal bıyık çıkması, sesin kalınlaşması gibi özellikler ikinci eşey özelliklerdi. Bir de eşeysel organların gelişmesini sağlar diyoruz.